Bizim insanımızın bir özeti gibi gelen bir şarkı. 1974 yılında bestelemişsiniz. Sözleri Nihat Dalay'a ait.
Evet.
Batsın Bu Dünya isimli filmde de seslendirmişsiniz bu şarkıyı.
Evet.
Bir Araya Gelemeyiz.
Evet.
Sizi dinleyelim mi sizden? Ondan sonra çünkü sormak istediğim şeyler var.
Çok ilginç tabii, bunun mesajı da çok kuvvetli. Başlık parasını anlatıyor.
Çok çok çok.
Ülkemizdeki en büyük sorunlardan, kavuşamamayı oluşturan en büyük sorunlardan, sevenlerin birbirine ulaşamamasına en büyük engellerden biriydi başlık parası. Sosyal bir yaraydı.
Evet.
Ve önemli bir konu.
Ve o zamanların işte kan davasıyla birlikte anılan en büyük yaralarından birisiydi.
Her şey olabilir. Çok.
Hala izleri var ama çok şükür epey azaldı.
İzleri azaldı. Azaldı.
Bir Araya Gelemeyiz. Orhan Gencebay'ın en tipik şarkılarından birisi.
Tamam.
Şimdi lütfederse.
Orada bir şey var ama o zaman anan on binlerce başlık diyormuşu, biz günün şartlarına milyarlarca başlık diye değiştirdik.
Şimdi güncelleşti. Tüketici fiyatları <laughs> endeksine göre.
Fiyatlar değişti.
Evet, bir araya gelemeyiz. Şimdi annesi o zaman 1975'te on binlerce başlık parası istiyordu. Şimdi milyarlarca istiyor, değil mi?
Ne kadar değişmiş boyutlar, değil mi?
Böyle bir değişti.
Rakamlar ne kadar değişmiş.
Müzik vaktinizin tamamını alıyor mu? Şu sıralarda, şu aşamada.
Müzik benim ömrümün %90'ını, yani uyuduğum zamanların haricinde %90'ını oluşturuyor diyebilirim.
Sözü bu şeye getireceğim de astronomi merakınıza getireceğim.
Yine müzikle bağlantılıdır sonunda.
Değil mi?
Müzik benim hayatımın en zamanını çalan demiyorum.
Hı hı.
Çünkü müzik benim hayatımdan sonra en değer verdiğim değerlerden tabii ki. 6 yaşımdan beri müzikle meşgulüm. Ama bunun yanı sıra hobilerim var. Onlarla da meşgulüm. Onlar da müziğin oluşmasına yardımcı oluyorlar bana göre. Yazdığım sözde, yazdığım notada yararlı oluyorlar ve kaynak oluyorlar bana icabında.
Gökyüzünü seyrediyorsunuz. Şüphesiz farklı bir gözle bakıyorsunuz.
Düşünceyle de, farklı bir düşünceyle de bakıyoruz tabii.
Bir müzik görüyor musunuz orada? Yani böyle müzikal bir uyum, ahenk.
Şüphesiz orada evrende her şey o kadar çok birbiriyle bağlantılı ki, o kadar mükemmel ki. Zaten onu anlayabilsek daha iyi anladıkça daha güçlü eserler oluştururuz diye düşünüyorum.
O mükemmelliği yakalamak kolay değil. O mükemmellik Yaradan'a mahsus. Biz de birer parça olarak yaratılanın parçaları olduğumuz için işte bunları anlamaya çalışıyoruz. Anladıkça daha mükemmel yazılar yazacağız, eserler oluşturacağız diye inanıyorum. Öyle zaten. O kadar bir ahenk içerisinde ki yaratılış başlangıçtan beri bu ahengi bu zamanlara kadar getirmiş.
Hı hı.
Bundan sonra da <clears throat> gidebileceği kadar, sonsuz dediğimiz yere kadar gidecek. Ama başı olan bir şeyin sonu da vardır diye düşünüyorum. O da ayrı konu. Var olan bir şeyin başı ve sonu vardır diye düşünüyor insan.
Evet. İşte varoşların bestecisi, varoşların müziğini yapıyor. Minibüslerin müziğini yapıyor. Arabeski geçiyorum zaten, o artık iyice malum. Hep bir kıyıya itme, hep bir merkezin dışında tutma çabası, bilerek ya da bilmeyerek oldu gibi geliyor bana. Siz de görebildiğim kadarıyla hiçbir zaman buna yanaşmadınız. Yani ben herkesin müziğini yapıyorum, protest bir tavrım yok, isyankar bir tavrım yok, karamsar bir tavrım yok. Benim işim gönül dediniz özetle. Sizi yanlış anlamadıysam.
Gönül ve tabii ki haktan yana olmak daima. Onun çok geniş bir alan olduğunu söylemek lazım. Doğrudan yana, haktan yana. Doğrunun ve hakkın nerede olduğunu yalnız ben mi anlatmalıyım? Hayır, böyle bir iddiada değilim. Ama ben bir insan olduğum için ve bu ülkenin insanı olduğum için, ben bu ülkenin bilgileriyle, değerleriyle büyüdüğüm için, bu toprağın insanı olduğum için, önce insanım ama bu toprağın insanıyım. Bunları anlatmaya çalıştım. Doğruyu ve hakkı kendimce anlatmaya çalıştım. Eksiğim, yanlışım olabilir. Ama halkımızın göstermiş olduğu ilgi benim doğru yolda olduğumun kanıtı oldu. Ve o minibüslerdeki bizim halkımızdı. O otobüslerdeki, o varoşlarda olan, gecekondularda her yerde olan kişiler bizim halkımızdı.
Gecekondulardaki
Bizim halkımızın büyük çoğunluğunu teşkil ediyordu. Şimdi halkımızı bu şekilde bayağı bir olumsuz bir şekilde görerek kenara itmek böyle bir şey mümkün değil. Olması mümkün değil. Ama bunu yapmak isteyenler de halka karşı olarak yapmak istemediler. Sadece varlıklarını sürdürebilmek için bir şeyi anlamadan tepki göstererek, onun enine boyuna araştırmasını yapmadan tepkiler gösterdiler. Sonradan birçokları benden özür dilemiştir.
yeni bir beste, yani nispeten daha yeni, 1993'e ait, değil mi?
Evet. Evet. Bunu çok istedi gönül dostları, yapmamı hiç aklıma gelmemişti.
Belli bir tarih sınırlaması koymuş muydunuz? Mesela Ayşen de var.
yeni olmasına rağmen koyuldu diye de bir bilgi var.
Onu mecburen koydum.
Hı hı.
Ayşen, bundan evvelki klasiklerde de bunda da en çok istenen ilk üç eserden biriydi.
Değil mi? Çok.
Batsın Bu Dünya isteniyordu. Ayşen de o kadar isteniyordu. Şimdi Dil Yarası, Ayşen, Ben Topraktan Bir Canım yine aynı ölçülerde istenen eserler.
Hı hı.
Ayşen bu kadar isteniyorsa bunu koymam boyun borcu dedim. Gönül dostları böyle istiyor diye.
Evet. Onlar belirledi yine.
Ona da albümde yer verdik.
Hı hı. Her iki albümde diğer albümleriniz gibi Kervan Plakçılık'tan çıktı.
Evet.
Sizin bir de tabii Kervan Plakçılık meşgaleniz var, değil mi?
Evet. Evet.
O ne kadar da işte müzik uğraşısı içinde olsa da nihayet ticari bir müessese. <laughs> Nasıl götürüyorsunuz?
Ama bizim bakışımıza göre ben rakamlarla ilgilenmiyorum.
Hı hı.
Rakamlarla notalar yan yana pek bağdaşmıyor.
Gelmiyor değil mi peki?
<laughs> Çünkü o zaman şöyle olur. Ya ben şu besteyi yapayım. Bundan bu kadar kazanırım.
Hı hı.
Yok, şunu yaparsam daha az kazanırım diye beste yapılmaz.
Evet.
Böyle bir düşünceyle beste yapılmaz. Onun için sanatta para ikinci plandadır. Ben bunu bir iş adamı arkadaşlarımla tartışmıştım. Konu buydu. Dedim ki para bende ikinci plandadır. Ben sanatçıyım dedim. O iş adamı arkadaşlar dediler ki para bizim için birinci planda. Tabii dedim, normal. Sizin için birinci plandadır.
Onlar için normal. Evet.
Çünkü iş adamına para ve bilgi lazım. Bilgi ile para bir araya gelecek, çalışılacak ve yeni başarı olacak. Ondan sonra yeni başarılar için yine para ve bilgi bir araya gelecek. Yeni çalışmalar. Böylesiniz dedim. Evet dediler. Böyle. Ama benim için değil. Ben şimdi parayı düşünerek beste yaparsam bestem <laughs> güzel olmaz. Ben parayı düşünmeden beste yapmalıyım. Yapmalıyım ki artık ondan sonra o beste ne kadar çok sevilirse o kadar çok para kazanılır. Dolayısıyla hangi bestenin ne kadar çok sevileceğini ben tayin edemem ki. Onu halkımız bilir.
Orhan Gencebay'la devam edeceğiz. Kısa bir aradan
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.